Hadislerle İslâm. Eser Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Seslendiren Ahmet Cihat Sancar.
Yaratılış. Yokluktan varlığa. İmran bin Husayn radıyallahu anh, çevre kabilelerden görüşmek üzere bazı heyetler geldiğinde Hazreti Peygamber'in yanına girmiştim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yaratılışın başlangıcına ilişkin kendisine sorulan bir soru üzerine şöyle buyurmuştur. Ezelde Allah vardı ve ondan başka hiçbir şey yoktu. Ebu Hureyre anlatıyor. Ey Allah'ın Resulü, canlılar neden, hangi maddeden yaratılmışlardır diye sordum. Resulullah sudan buyurdu. Hazreti Ayşe'nin naklettiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Melekler nurdan, cinler alevli ateşten, Ademse size Kur'an'da tarif edildiği üzere balçıktan yaratılmıştır. Ebu Hureyre'nin naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her doğan çocuk fıtrat üzere doğar. Sonra anne ve babası onu Yahudi, Hristiyan veya Mecusi yapar. Ebu Musa el-Eşari'nin bize naklettiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah Adem'i yeryüzünün her tarafından aldığı bir miktar topraktan yarattı. Bu sebeple Adem oğulları renk ve tabiat yönünden yeryüzü kadar değişik şekillerde vücuda geldiler. Onlardan kimi kızıl, kimi beyaz, kimi siyah, kimi de bunların karışımı melez, kimi yumuşak, kimi sert, kimi kötü, kimi de iyi huylu olarak dünyaya geldi. Takvimler hicretin 9. yılını gösteriyordu. Yeryüzünde inşa edilmiş ilk mabet olan Kabe nihayet şirkin boyunduruğundan kurtulmuştu. Beytullah, müminlerin gönüllerini azamet, celal ve vahdaniyet duygularıyla yeniden ilahi renge boyuyordu. Mekke'nin fethi pek çok insanın kalbindeki kilitleri de açmıştı. Bunu yapamayanlarınsa hiç değilse akıllarında İslam hakkında giderilmeyi bekleyen bir merak duygusu uyandırmıştı. Artık öne alınamayan bir gerçek vardı. O da insanların İslam'la yüzleşmek istemeleriydi. Hübel'i, Lat'ı, Uzza'yı, asla yıkılmaz sanılan sözde ilahları yıkan neydi? Kim dize getirmişti Kureyş'i, Ebu Leheb'i ve Ebu Cehil'i?
İslam'a karşı çıkanların sonu Ebabil'in önünde dağılan Ebrehe'nin askerleri gibi olmuştu. Bedir, Hendek, Hayber şahitti buna. Bütün bunlar nasıl olup bitmişti? Yıkılmaz sanılan putlar nasıl yıkılmış? Eğilmez sanılan ceberutlar nasıl dize gelmişti? Bu soruların cevaplarını arayan çok sayıda kabile, Hazreti Peygamberle görüşmek üzere Medine'ye heyetler gönderiyordu. Onlar Medine'ye, Mescid-i Nebevi'ye bazen meraklı gözlerle, bazen hakkı arayan gönüllerle geliyorlardı. Ve herkes nasibinde ne varsa geriye onunla dönüyordu. İmran bin Husayn'ın naklettiğine göre gelen heyetlerden biri de Temim oğullarındandı. Allah Resulü konuşmasının başında vereceği müjdeyi kabul etmelerini istemişti onlardan. Belki bu müjde inanmanın ne büyük güç olduğunun muştusuydu. Belki cennetin müjdesi. Fakat kısa geçen görüşmede belli oldu ki Temim oğullarının hakikate kulak vermek yerine Arap Yarımadası'nda hükümran olduğunu gördükleri bu yeni güçten maddi olarak yararlanmaktan öte bir arzuları yoktu. Onlar müjde olarak altın, gümüş bekliyorlardı. En büyük ganimet olan Allah'ın rıza ve hoşnutluğunu reddediyorlardı. Belli ki onlar bizim bunlara karnımız tok diyorlardı. Onlar başlı başına zaten çok güzel olan kurtuluş müjdesini almayı reddetmişlerdi. Üstelik onlara bir müjdeyi uzatan el, peygamberin elleriyken. Bu sefer mescitte Yemenli bir topluluk vardı. Sevgili peygamberimiz Temim oğullarının geri çevirdikleri müjdeyi onların kabul etmesini istedi. Allah Resulü'nün haber verdiği müjde umutlandırdı onları. Yemenlilerin karanlıklardaki kalpleri aydınlandı. Onlar Hazreti Peygamber'in müjdesini kabul ettiklerini söylediler. Ayrıca İslam'ı daha iyi anlama ve yaratılışın başlangıcı hakkında bilgi alma konusundaki isteklerini de arz ettiler. Allah Resulü onların isteklerini geri çevirmedi. Ne de olsa onlar en büyük müjdeye nail olmuş kişilerdi. Allah Resulü merak ettikleri yaratılış konusuyla ilgili onlara şu özlü sözleri söyledi. Ezelde Allah vardı ve ondan önce hiçbir şey yoktu. Allah'ın arşı su üzerinde bulunuyordu. Sonra Allah gökleri ve yeri yarattı. Ardından da kainatın tamamını takdir ve tespit edip levh-i mahfuza yazdı.
Allah Resulü onlara yaratılışın sırlı perdesini, semavi dinlerin yaratılış retoriğinin derin sembolizmle örülü kelimeleriyle aralamıştı. Hazreti Peygamber bu tür sorulara her biri ince bir manayla sırlanmış sözlerle cevap verirdi. O, Allah'ın nimetinin yeryüzü yaratıldığından beri hiç eksilmediğinden bahseder, gece gündüz Allah'ın sağ elinden nimetlerin aktığını anlatırdı. Bazen Allah'ın sağ eli gibi Allah'ın diğer elinde de toplumlara bereketler olduğunu belirtirdi. Allah Resulü bazen de Allah'ın elinde tuttuğu teraziden bahseder. Bu terazinin kefesinin bazı zamanlar indiğini, bazı zamanlar çıktığını ifade ederdi. Yaratılışın Allah Resulü'nün diliyle insan muhayyilesinde resmedildiği kelimelerdi bunlar. Arş, su, levh-i mahfuz, sağ el, sol el ve mizan, terazi. Yaratılış ve hükümranlığın ilahi tılsımı olan kelimeler, insanların muhayyilesinde azamet ve ihtişam çağrışımları yaparak, yüce yaratıcının kudret, rahmet ve feyzi hakkında bir parça olsun fikir vermekteydi. Bu anlatım kuşkusuz Kur'an'ın anlatımıyla da benzerlik arz etmekteydi. Allah'ın su üstündeki arşı, kainatın yegane hakiminin Allah olduğunu fısıldıyordu kulaklara. Bu söz, Allah kainatın yaratıcısı ve hakimidir demekten daha etkili ve ucu bucağı tanımlanamaz olan sermedi kudreti daha çok betimleyicidir. Yaratılışla ilgili bu kudret levhası Kur'an'dan pek çok ayetle daha da zenginleşiverir. Bu deruni anlatımın bir yerinde Allah'ın insanoğlunun perçeminden tuttuğundan bahseden ayet vardır. Diğer bir yerinde tüm kainatın Rabbin elinde dürülüp toplanması, başka bir yerinde Allah'ın elinin onların ellerinin üstünde olduğunun ifadesi. Yaratılış, asırlardır insanoğlunun merakını cezbeden konulardan biridir. Nitekim hadiste bahsedildiği gibi Yemenliler de aynı merak duygusuyla yeni kabul ettikleri dinin rehberi olarak Peygamberimize ilk önce bu konu hakkında soru yöneltmişlerdi. İnsanın bu kadar mahlukat içerisindeki yerinin ve değerinin ne olduğu, kendi varlığını anlamlandırabilmesi için her zaman önemli bir soru olmuştur. Bunun cevabı ise en güzel şekilde Kur'an-ı Kerim'deki yaratılışla ilgili ayetlerde verilmektedir. Kur'an, yaratılış olgusunun ayrıntılarını vermekten ziyade inananları yaratılışın amacı ve gayesi hakkında düşünmeye sevk etmektedir. Nitekim Kur'an, Yeryüzünde dolaşın da Allah başlangıçta nasıl yaratmış bir bakın ikazıyla insanın sahip olduğu akıl ve duyu gibi melekelerle buna dair bir fikir edinebileceğini ima etmektedir. Buna göre kainattaki her şey yaratılanların çoğuna üstün kılınan insan için yaratılmıştır.
Hadislerle İslam. Eser Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Seslendiren Ahmet Cihat Sancar.